Müslüman, Müslümanlığın şartını zannediyor ki sadece ben tesbihimi çekersem, namazımı kılarsam, işime gidip gelirsem ben iyi bir Müslüman olurum. Dur bir defa. Müslümanın Müslüman üzerine hakkı var yahu. Kardeşlik hukuku var. Birbirimizi sevmek zorundayız. İnnemel mu'minuna ihvetun. Müminler ancak kardeştir. Müminler kardeştir. Allah bizi kardeş kılmış. Müslümanın Müslüman üzerine tahtamızı alırsak yazayım bunu. 5 hakkı varmış. 5 hakkı var. Hakkul müslimi alel müslimi hamsun. Müslümanın Müslüman üzerine hakkı 5'tir buyurdu Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam. 5 tane görevimiz var Müslüman kardeşimize karşı. Müslümana karşı 5 görevimiz var. Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı. Bir, selam vermek. Karşılaştığında selam verecek. Selam. Bu basit. Selamünaleyküm. Ama bunu bile esirgiyoruz yani. Selam vermek bile zor geliyor. İki, hapşı diyor, aksırıyor ya. Hapşırınca Allah rahmet etsin demek. Yerhamüke Allah demek. Allah sana rahmet etsin. Veya sağlık olsun. Dua etmek. Çünkü ondan sağlık dilemek. 3. Hastalandığında ziyaret etmek. Hasta olmuş gitmiyorsun. Nasıl bu Müslüman kardeş? Komşun, akraban. 4. Davetine icabet etmek. Düğünü var, derneği var, iftarı var, toplantısı var. Bir toplantı yapıyor. Davet. Davetiye göndermiş. Davetine icabet etmek. Beşincisi ne olabilir? Beşincisi ne olabilir? Cenazesine katılmak. Acı gün. Acısını paylaşmak. Cenazesine katılmak.
Şimdi bunları yapmıyorsan, Müslüman kardeşine bunları yapmıyorsan, selam vermiyorsun, selam veriyorsun. Selam verdiğinde de bir şeye ihtiyacı varsa, selamun aleyküm, adam ölüyor orada, selamun aleyküm demek de yetmez. Ne yapacak? Kurtaracaksın onu. Boğuluyor denize, selamun aleyküm. Yeter mi? Yetmez. Selamın da gereği var. Hapşırınca onun sağlığını isteyeceksin. Elhamdülillah diyecek o. Elhamdülillah. Hapşı elhamdülillah. Sen de yerhamke Allah. Bu sefer o diyecek yehdina ve yehdikumullah. Allah size de bize de doğruya hidayet eylesin diye. Hastalanmış ziyaret edeceksin. Çünkü hastalık anında insanın morali bozulur. Psikolojisi alt üst olur. Orada senin ufak bir ona hatırlatman, dostluk göstermen, güler yüz göstermen, bir hediye götürmen onu sevindirir. Bak biz dara düştük, zora düştük, hastalandık, yatağa düştük. Hiç kimse aramadı, sormadı. Bunu unutmaz. En yakınlarından bekler uzağa doğru. Davetine icabet etmek. Düğün yapıyor. İstiyor ki bütün dostlar o sevinci paylaşsın. Sevinçler paylaşılınca artar. Cenazesi var, acısı anında kim yanında onu insan unutmaz. Onun için cenazeleri mümkünse, imkanımız varsa mutlaka dostumuzun, arkadaşımızın cenazesine katılmak lazım. Biz mesela ne kadar hani insan ya cenaze var, acın var, annen ölmüş ama dostlarını gördükçe sana her biri ayrı bir güç veriyor. Kolun kanadın kırık, o gün mahvolmuşsun, böyle bir keder, üzüntü, ne yapacağını bilmiyorsun. Sana herkes bir yerden yardımcı olmaya çalışıyor. O yardımı unutmazsın ki. Sen de onun her anında yanında olmak istersin. Bu çok önemlidir, cenazeye katılmak.